Altan kızım. Bundan böyle ne varsa hep beraber. Bir noksanımız, yanlışımız olursa gel bana söyle.
Kıymet teyzem.
Sen bana emanetsin güzel kızım. Evlatlarımdan evvelsin, kıymetlisin.
Sen de.
Canım.
Gel teyzem.
Altan ablam getirdim. Ah, Ayşe.
Allah rahatlık versin. İyi geceler.
Sağ ol.
Hadi iyi geceler teyzem.
İyi geceler.
İyi geceler Atakan'ım.
Heh. <clears throat> Hadi kızlar iyi geceler.
Sen de hadi. İyi geceler.
Haydi bakalım.
Annem.
Buyur geç.
Kapıyı aç. Hadi iyi geceler.
İyi geceler. İyi geceler.
İyi geceler canım.
İyi geceler. Altan iyi geceler. İyi geceler.
Heh. Tamam hadi ben kaparım yavrum. Hadi canım.
Ne oldu be?
Yastık.
Aman Atakan'ım var.
Altan. Ayşem koş.
Ben.
Kız koş.
Kafa bırakmadın kafa. Toplu sünnet düğünü gibi nikah töreni yaptın. Başını bağlamadın kalmadı.
Herkes mutlu kızım. Herkes mutlu. Aleyna kaç kere teşekkür etti. Hah, kızım hadi koy içeri.
Ben mi?
Füsun haydi.
Ya Allah Allah, düzde yatsınlar bu gecede. Zaten ilk geceden yastığını yapacaklar. <laughs>
Kız zevzek zevzek konuşma. Zaten yatak dar. Bari bir yastık. Oy.
Annem iyi geceler. Hala sesiniz geliyor. İyi geceler.
Kusura bakma Atakan'ım. İyi geceler yavrum. Altan'ım. Güzel kızım. Hadi.
Hadi.
Allah seni kahretmesin. Kim girecek içeri?
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Yatacağız, uyuyacağız.
Nasıl?
Neyi nasıl kızım? Yorganı kaldıracağız, içine gireceğiz, uyuyacağız.
Atakan.
Ne Atakan, Atakan ya? Ya Altan, biz evlendik. Annem bize düğün de yapacak. Bak planımız tıkır tıkır ilerliyor. Bizim burada şu an tek yapmamız gereken onlara evliymiş gibi görünmek. Tamam?
Ya tamam onu biliyorum da yani.
Altan, bitecek. Bir sene. Bir sene sonra bunların hepsi bitecek. Dişimizi sıkacağız.
Ya tamam iyi tamam.
Rahat bir şey, pijaman var mı? Vereyim mi?
Ay yok. Var pijamam.
İyi. Hadi.
Ne hadi? Dönsene. Dön, önünde mi soyunacağım?
Döndüm.
Tamam hadi. Ya ben yapamıyorum.
Tamam, tamam. Dur, bir şey yok. Allah Allah.
Ya ben görmedim, bakmadım, bakmıyorum. Görmedim bir şey.
Kızım göremezsin zaten, bir şey yok da.
Ya tamam.
Allah Allah.
Bakmayacağım, giyin hadi. Hadi bakmıyorum ya.
Tamam ben üzerimi değiştireyim de sen ne yapacaksın?
Banyo nerede?
Banyo yukarıda. Da bizimkiler de çarşı pazar yani, ne bileyim.
Allah'ım ya.
Tamam şöyle yapıyoruz, sakin ol. Şöyle düşün. Sanki ortada bir çizgi var. Hayali bir sınır. İkimiz de arkamızı dönüyoruz. 3'e kadar sayıyoruz. Aynı anda oyalanmadan üzerimizi değiştiriyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Sayıyorum. 1, 2, 3. Annem!
Aman!
Allah Allah annem ya!
Görmedim, görmedim. Evladım bak kapadım. Al yastık getirdim, koy yatağa ben koyayım.
Aldım, aldım.
Altanım kusura bakma yavrum, hemen çıkıyorum. Hiçbir şey görmedim evladım.
Tamam göreceğim bir şey.
Hiç bakmıyorum. Al, al, al.
Annemi alın, annemi alın.
Annem ne oldu?
Bakmıyorum, bakmıyorum, bakmıyorum.
Tamam siz kapatın, kapatın.
Füsun.
Ya tamam kapatın.
Hadi iyi geceler.
Nereye koydun?
Ay kafam çok...
Nasıl?
Ne nasıl?
İyiler mi?
Sana ne?
Ay ne yapıyorlar ki?
Terbiyesiz. Siz beni deli mi edeceksiniz? Çıkın yukarı.
Annem.
Yukarı çabuk, çabuk. Başımdan çıkın kız yukarı. Mihran'ım.
Teyzem, ne oluyor?
Çalışıyor dedik, işi var dedik.
Sen ne diyorsun kahve köşelerinde?
Annem çalışıyorum, yüzük yetiştireceğim. Sen ne yapıyorsun asıl? Zaten yoruldun, niye geldin?
Nerede uyuyorsun sen?
Annem uyumayacağım, çalışacağım diyorum.
Uy.
Allah Allah. Annem yorulursam yatarım buraya, koltuk var burada.
Sabah müşteri gelir, ortalık yerde olmaz oğlum.
Annem nereye?
Ablam.
Yukarıda ne var?
Depo. Bir şey yok, kimse yok. Ne oldu?
Salih teyzem senin ne işin var yukarıda?
Ya, orası sıcak. Aldın sobayı kurdun.
Annem ben sobayı Altan'a aldım. Altan da şimdi bizim eve taşındı. Yani sobayı kurmadım.
Oy kül başıma. Hadi şu kanepeyi alın bakalım hadi.
Teyzem kanepeyi alın ne ya? Dükkan kadar.
Salih teyze.
Hadi Feyyaz Mihran'la çıkartın yukarı.
Annem, annem yapma.
Yok ben bir bakayım şuraya.
Tamam, tamam. Tamam, tamam. Alacağız koltuğu. Feyyaz'la beraber yukarı çıkaracağız. Ama sen de ondan sonra eve döneceksin. Tamam mı?
Anlaştık mı? Hadi.
Ablam haydi, haydi gel şöyle otur.
Gel gülüm.
Tamam mı? Hadi Feyyaz. Gel annem sen buraya otur.
Otur ablam.
Otur, yukarı tırmanmak yok. Tamam mı?
Tamam şunu şöyle. Mihran'ım nasıl çıkaracaksınız oğlum bunu?
Çıkaracağız teyzem bir şekilde.
Ayşim fırla.
Ayşim mi? Kızım sen kahve mi içeceksin? Hayırdır daha demin kendin dedin koltuk dükkan kadar diye.
İyi doğru. Aleyna git.
Yo Aleyna'ya gerek yok ya, biz hallederiz dördümüz.
Yok yok, ben yardım edebilirim.
Ha yok yok gerek yok. Sen kendini yorma. Gel Füsun gel.
Tabii canım. Füsun varken. O zaman şunu şurada kalsın teyze, ben geleceğim.
Kızım dikkat edin aman belinize.
Eşek ölüsü gibi kalkmaz bu.
Dur yavaş.
Hadi.
Feyyaz. Çek ya Feyyaz.
Üç deyince tamam mı? Hadi Feyyaz bir, iki, üç.
Hadi.
Ay Feyyaz beline dikkat et.
Ah canım nasıl sahipleniyor, nasıl seviyor Feyyaz'ı. Ay yavrumun beli gitti, yavrumun beli gitti.
Elim gitti ya, elim acıdı, elim acıyor ya.
Bir dakika.
Bırak acı. Yo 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 dur elim acıdı, elim acıdı. Elim acıdı. Bırak.
Mihran dön şu tarafa. Allah yaptığın şeye bak, ablam yaptığın şeye bak ya.
Abla.
Çek. Ayşim çek.
Mihran dönmüyor.
Takıldı.
Oğlum sola doğru gitmen lazım. Sola o yüzden dönmüyor.
Füsun sen duyuyor musun?
Duyuyorum herhalde, buradayım.
Ya abi biz ne yapacağız?
Ayşem'im buradan çevireceğiz, yukarı götüreceğiz. Ne yapacağız?
Ya yeter, belim koptu ya.
Ay Feyyaz az kaldı. Hadi ha gayret.
Aleyna sen mühendis değil misin?
Kızım ne alakası var?
Hesap yap, nasıl çıkacak bu?
Füsun hadi son bir gayret. Hadi Feyyaz.
Mihran kurban olayım şunu kaldır da götürelim şuradan ya.
Hadi son. Bir, iki. Ayşem çık oradan. Çık, çık yukarı çık. Kaç oradan.
Çek, çek gülüm çek. Çek biraz kaldır.
Abla, abla gördün mü bak çocuklar ne haldeler abla, oldu mu yani? Ay işte.
Çıkacak işte, çıkacak o. O çıkacak.
Canları çıktı tamam, onlar çıkarıyor da canları çıktı.
Ay Feyyaz.
Çekil aradan kaç. Kaç aradan.
Ayşem sen çık oradan.
Çık.
Mihran bak ben burayı tek başıma götürüyorum ona göre ha.
Nasıl tek başına götürüyorum ben yok.
Ne yapıyorsun sen?
Yeni sözlendik bak sakatlanma.
Yastık kaldı.
Hadi.
Tamam. Hazır mısın? Bir, iki, üç.
Allah işte he.
Ayşem çek. Ay
Ah, tamam geldi. Geldi, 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 geldi.
Geldi.
Hadi gel.
Vallahi
bayılacağım ya. Gel, gel, hadi.
Geçici boya dediler. Yıkayınca çıkıyormuş.
Çıksa ne olacak? Halime bak.
Şimdi ustam gelmeden hemen arkaya geç yıka. Bereyi de tak. Yarın hallolur.
Sağ ol.
Hı?
Sen olmasan çıkamazdım ki ben orada.
Ben daha önce çıkaracaktım da sana ayıp olur diye.
Nasıl posta koydun o kadına?
Vallahi.
Ha, hiçbir şey diyemedi ya cadı.
Diyemez. Senin saçının teline kimse karışamaz Füsun, bunu böyle bil.
Feyyaz.
Hı.
Sağ ol.
Allah!
Annem ya.
Usta?
Neredesiniz oğlum?
Annem merhaba. Benim bir işim vardı da Feyyaz yardım edeyim deyince.
Ne işi?
Yok ustam öyle olmadı. Füsun beni idare etmek için sağ olsun.
Ne işi oğlum?
Ya Füsun bana yardım etti. Ben onu götürdüm yani.
Nereye götürdün?
Şeye götürdüm. Dünürlere hediye baktık.
Ha. Aleyna, o da geldi zar sizinle.
Tabii tabii.
Ha. İyi geçin hadi oğlum. Aleyna'nın işi erken bitmiş ki. Dükkanda seni bekliyor. Kafandaki ne?
Bere.
Bere.
Feyyaz.
Aleyna.
İş çıkışı uğrayayım dedim ama.
Çok mu oldu geleli?
Yani.
Merhaba.
Füsun?
Hı.
Senin saçına ne oldu?
Hiç.
Aleyna kusurumuza bakma.
Keşke söyleseydiniz. Ben de Kıymet teyzeyi idare ederdim.
Ya vallahi.
Vallahi tabii. Hem sonuçta Feyyaz'ın arkadaşım, benim de arkadaşım.
Ya Aleyna.
Feyyaz.
Sağ ol.
Ne demek?
Vallahi.
Vallahi tabii ne olacak?
Geleceğim.
Çıkar o kafandakini.
Üşüdüm.
Arkadaşının hayali neydi bilmiyorum ama eğer kötü bir şey değilse bence dene. Yaptığın için pişman ol, yapmadığın için değil.
Ay. Alo?
Geçmiş olsun Ayşe.
Ne oldu ablam?
Ablan salaktı, tüy dikti, ne oldu?
Bir şey mi oldu?
Ben ne kadar eminmişim kendimden, ben ne kadar eminmişim Feyyaz'dan. Ben gece yarısı Tayfun'un evinin önüne götürdüm çocuğu. Al işte. Gitti. Sen benim yaptığımı yapma mi? Seni sevene kötü davranma. Kimsenin tapusu kimsede değil kardeşim. Onu bil.
Abla.
Ya gülüm bir de o bir tane bere vardı ya, sen onu bana bir getirsene, siyah bere.
Ha?
Ben kafama bir tane bere taktım, o daha çok ilgi çekiyor. Saçım böyle bir sarı, böyle hardal, karamel karamel gibi bir şey oldu ya. O bereyi bana bir getire mi gülüm benim?
Ha, derinin beresi. Bakarım, tamam.
He tamam canım, hadi bay bay.
Tamam ablam, haberleşiriz yine, görüşürüz.
O olmaz.
Neden?
Bir keresinde bir arkadaşımızın düğünündeymişti. Gece hastaneye kaldırmak zorunda kaldık.
Alerjim var.
Bilmiyordum.
Çok normal. Afiyet olsun.
Cihangir, hanımefendiyi tanımıyoruz.
Selma Hanım yeni tasarımcım.
Memnun oldum.
Ben de.
Sizi daha önce görmedim galiba, değil mi?
Ben yeni başladım.
Mütevaziliğine bakma, çok yeteneklidir. Bizim kursa katılmıştı. Daha kurs bitmeden yakaladım, kaçırmadım.
Biraz aceleci davrandın sanki.
Cevheri görünce kaçırmayacaksın Mihran.
Neden acele ettiğini de anlatmak ister misin?
Sen dur. Ben gidiyorum.
Bırak buna Selma karar versin.
Dur dedim. Selma. Selma.
Ne yapıyorsun Mihran? Rezil ediyorsun beni. İlk günüm işte. İlk günüm.
Selma.
Neler diyorsun ya? Neler yapıyorsun sabahtan beri? Niye? Sen bu değilsin Mihran.
Biliyorum. Ben de biliyorum. Ama korkuyorum. Kaybetmek istemiyorum. Gideceksin diye, benden uzaklaşacaksın diye ödüm kopuyor.
Neden?
Geçmiyor çünkü. Hala canım yanıyor. Seni çok seviyorum.
Güzel, yatak rahat ha.
Çok.
İstersen giderim ha.
Hı? Ne?
Yani bir yerde yatarım.
Nereye?
Küvet de olur. Geniş, rahat görünüyor. Orada da uyuyabilirim. Yani sen rahatsız olma da.
Yo yo yo. Yo.
Ha. Ha.
Hı?
Zaten yastık sınır. <laughs>
<laughs> Evet. <clears throat>
O zaman hadi mi?
Hı? Hay. İyi geceler.
İyi geceler.
Hı? Bu farklı.
Bu şey... Nereden kapanıyor? Bu otellerde çok karışık oluyor. Hiç çözemedim yani.
Yandan.
Yok.
Yan yan. Buradaki öyle.
Nasıl?
Bak o şeyde.
Burada.
Ha şeyin arkasına kalmış. Bak şuraya uzan. Arkasına denk geliyor. Elini at oraya doğru.
Telefon.
Efendim Mihran.
Batu ne haber abi?
İyi abi senden.
Selma orada mı?
Yo niye?
Orada buluşacaktık da. Arıyorum açmıyor.
Yok burada yok Mihran. Ne oldu bir şey mi oldu?
Yok abi. Dükkana döndü herhalde. Tamam ben arayacağım seni.
Bir şey koyayım ben.